Silvan Barajı sadece bir baraj değildir. Bir güvenlik barajıdır. Bölgeyi tamamen sular altında bırakacak.
50'den fazla köy sular altında kalma tehlikesiyle karşı karşıya. Tehlikeyi doğuransa Silvan Barajı'nın inşaatı.
Diyarbakır halkımızın bu konuya duyarlılık göstermesi ve buna
Barajlar ve HES'lere dikkat çeken çevreciler doğa tahribatına karşı harekete geçti. Amed Ekoloji Meclisi, barajların yapılacağı Geliye Goderne Vadisi'ne 14 Temmuz'da yürüyüş düzenleyecek.
Kürdistan ve Türkiye halklarına çağrıda bulunuyoruz. Doğamıza, tarihimize, kültürümüze ve geleceğimize karşı HES'ler ve güvenlik barajlarıyla yürütülen bilinçli saldırılara ve köksüzleştirmeyi dayatan bu anlayışa karşı 14 Temmuz 2015'te Meya Farkı'nda Silvan Güvenlik Barajı'na hayır, Geliye Goderne Vadisi'ni yok etmenize izin vermeyeceğiz demek için Zembilfiroş'un ruhuyla on binlerle bir araya geliyoruz.
Amed Ekoloji Meclisi eş sözcüsü Gültekin Aydeniz, Silvan Barajı ile birlikte çok önemli bir kültürün sular altında kalacağını söyledi.
Sömürgeci ve güvenlikçi siyaset anlayışı el ele verip Kürdistan şahsında insanlığın ortak değerlerini tarihe gömmekle yetinmemekte, şimdi de hafızalardan tamamen silmek için son barbarlığını devreye koymaktadır. Böylelikle kendi suçlarının delillerini de yok edebileceklerini düşünmektedirler.